Almanya'daki istihbarat raporunda Furkan gönüllüleri hakkında Batı ülkeleri özellikle İsrail ve Amerika'yı düşman olarak görüyorlar. Batı medeniyetinin kötülüklerin kaynağı olduğunu söylüyorlar şeklinde ifadeler var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Alman, Alman istihbaratının raporunun bütün e, açıklığıyla bilmiyorum. E, böyle bir e, ifade var mı? Yoksa e, başka ifadeler mi var? Tam olarak bilemiyorum ama şunu ifade edeyim. Bizim karşı olduğumuz Batı medeniyetinin Kur'an'a aykırı olan kısmıdır. Elbette ki Kur'an'a uygun olan yerleri de var. Kur'an'a uyanı kabul ederiz, uymayanı reddederiz. Ancak reddetmek demek saldırgan olmak demek değildir. Biz davet taraftarıyız, tebliğ taraftarıyız. Biz hakkı tebliğ ederiz. Yanlış gördüklerimize hakkı zorla dayatmayı, saldırganlaşmayı doğru görmeyiz. Çünkü dinde zorlama yoktur. Dolayısıyla da bizim Batı medeniyetine karşı oluşumuz, Batı medeniyetine saldırmayı doğru görmek demek değildir. Yeryüzünde elbette Allah'ın istediği gibi bir medeniyet kurulmalıdır. Elbette insan haddini bilmelidir. İnsan insana karışmamalı. Allah'ın dünyasında elbette Allah'ın dediği olmalıdır. Ancak böyle düşünmeyenlere de e, saldırganlık doğru olamaz. Batı medeniyetini reddediyor olmamız onlara saldırıyı doğru görmemiz şeklinde yorumlanamaz. Şunu da belirteyim. Biz Batı medeniyetini bazı esaslarını reddederken e, ve yanlış bulurken, eksik bulurken Peygamberimizin kurduğu medeniyete bakarak, onunla kıyaslayarak bunu söylüyoruz.
Yoksa bugün İslam aleminin durumuyla kıyaslamıyoruz. Belki de bugünkü Batı medeniyeti İslam aleminden daha fazla, daha fazla İslam'a uygun bir medeniyet de olabilir. Maalesef durum budur. Çünkü Batı medeniyetinde hangi haramlar varsa zaten İslam aleminde de var mı yok mu? Hepsi var. O halde haramlar yönünden aynıyız zaten. Onlardan daha iyi değiliz yani. Onun dışında onlarda olan bir takım güzellikler vallahi bizde yok. Yalanın en fazlası bizde. Diktatörlük bizde. Fikir özgürlüğü yok. İfade hürriyeti yok. Diktatörlük var İslam aleminde. Ve suçların oranlarına baksak, terör yönünden mesela İslam aleminde daha fazla. Birçok yönden baktığımız zaman aslında şu anki Batı medeniyeti, şu anki İslam aleminde olan, İslam olmayan o medeniyetten daha iyi durumda yani. Batı medeniyeti fikir ve ifade hürriyetine daha fazla önem veriyor. Tabii e, onlar da şu anda imtihandalar. Eğer oralarda İslam güçlenirse hala öyle fikir ve ifade hürriyetine izin verecekler mi? Onu o zaman göreceğiz. Yani şu anda e, buradan daha iyiler en azından. Burada konuşamadığını Almanya'da konuşabiliyorsun yani. Burada konuşamadığını Amerika'da konuşabiliyorsun. Maalesef durum bu. Bu yönüyle bakıldığı zaman Batı medeniyetinin aslında e, durumu şu anki İslam aleminin, İslam medeniyeti demiyorum, İslam aleminde var olan, İslam olmayan o medeniyetten, Orta Doğu'dan çok daha iyi yani.
Sosyal adalet yönünden de daha iyi. Fakir fukaranın elinden tutuluyor. Kimse aç bırakılmıyor. İşsiz olana da maaş veriliyor. Bizim karşı geldiğimiz husus, Kur'an'a aykırı olan kısımlarıdır. Maddecilik ve haramlar, şehvetperestlik. Biz bunlara karşı geliyoruz. Bunlara karşı gelirken de insanlara hakkı anlatma yolunu seçiyoruz, saldırma yolunu seçmiyoruz. Alman istihbaratı ne rapor vermiş bilmiyorum ama e, Batı ülkelerini, özellikle İsrail ve Amerika'yı düşman olarak görüyorlar şeklinde bir ifade var bu soruda. E, biz zalimlere düşmanız. Tüm Amerikalılara ya da tüm İsraillilere, tüm Yahudilere değil. Zalim olana tüm dünya düşman olmalı. Hatta o zalimlere İsrail'in içinden bile bazı kimseler karşı geliyorlar. İsrail'in zalimlerine, İsraillilerden de bazıları karşı geliyorlar. Amerika'nın zulmüne, Amerikalılardan da birçokları karşı geliyorlar. Dolayısıyla toptancı bir yaklaşım doğru değil. Yani tüm Amerikalılar düşman, tüm İsrailliler düşman. Bizim böyle bir anlayışımız yok. Arada çok fark var yani. Şimdi zalime düşman olmakla Amerikalıya düşman olmak, zalime düşman olmakla İsrailliye düşman olmak aynı şey mi? Ee, Amerikalıya, İsrailliye düşman olan bulduğu Amerikalıyı, İsrailliyi öldürebilir. Böyle bir anlayışımız yok. Ayrıca zalim olsa bile zalimle en güzel yolla mücadele yolunu seçiyoruz. Hayatımız da meydandadır. Kimseye bir tokat vurmuş değiliz. Bizim düşman olduğumuz zulümdür, zalimlerdir. Zulmetmeyen, zalim olmayan Hristiyanı, Yahudisi ile Peygamberimiz barış anlaşmaları yapmıştır. Onlarla aynı şehirde, Yahudilerle mesela, hatta putperestlerle aynı şehirde yaşamıştır. Komşusu Yahudiydi, görüşürlerdi. Yahudinin oğlu ölmek üzereydi. Efendimiz ölmek üzere olan Yahudi çocuğu, çocuk, çocuk, çocuk. Çocuğu bile gitti ölmek üzereyken ziyaret etti. O anda bile ona İslam'ı anlattı.
Ve çocuk babasına baktı. Babası da oğlum Muhammed'in dediğini yap, o dürüst bir insandır dedi. Çocuk ölürken La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi, o şekilde can verdi. Peygamberimiz de sevindi. Bakınız Peygamberimizin e, Müslüman olmayan insanlarla olan münasebeti. Biz Peygamberimizin izindeyiz. Bizim de tavrımız odur. Ee, Batı medeniyetine söylediğimiz sözler onların haramlarınadır ve onların zalimlerinedir. Şu anda dünyada olan elbette birçok günahın da sorumlusudurlar. Bunlara müsaade etmektedirler. Her türlü günaha bu kadar olmaz, yani bu fikir hürriyeti değil. İnsanın fıtratını değiştirecek şeyler. Erkek kadın oluyor, kadın erkek oluyor, erkek erkekle evleniyor, kadın kadınla evleniyor. İslam bunu, akıl da bunu kabul etmez yani. Ama bunun dışında Batı medeniyeti bilimi bizden aldıktan sonra on beşinci yüzyılın sonu, on altıncı yüzyılın başlarında bilimi bizden aldıktan sonra Rönesans hareketini başarmış ve bu halen devam etmektedir. Ve şu anda kullandığımız şu mikrofon da, şu kamera da, şu internet de hepsi de onların dünyaya hediyesidir. Onlardan evvel bilim bizim elimizdeydi. Biz dünyaya bunları hediye ediyorduk o zamanın şartlarına göre, imkanlarına göre. Onlar bizden aldılar ve bizi geçtiler. Ee, yani dünyaya teknoloji kazandırdılar. Bilimde ilerlemeyi sağladılar. Bu bir gerçek. Bunları görmezden gelemeyiz. Ee, onun dışında bir takım değerler de kazandırdılar. Bu değerler doğru olanların hepsi İslam'ın malıdır. Ve insan hakları, fikir ve ifade hürriyeti, e, diktatörlüğe karşı olmak, darbelere karşı olmak e, gibi, kuvvetler ayrılığı gibi bir takım şeyler kazandırdılar dünyaya. Bunları yaydılar. Bunları da inkar edemeyiz. Ee, dünyada olan kötülüklerin hepsinin kaynağını, kaynağı olarak Batı medeniyetini görmemiz meselesine gelince, Ee, elbette insan denen varlığın nefsi var, bir de şeytan var. Bunların payını da unutamayız. İnsanlar İslam medeniyetinde bile kötülük yapar. Peygamberimizin medeniyetinde bile haram işleyenler yine az da olsa vardı. Yani kötülüklerin kaynağı olarak e, yalnızca Batı medeniyetini görmek doğru olmaz. Belki bir konuşmada bir cümle o şekilde geçmiş olabilir. Asıl konu o olmadığı için uzatmamak için belki bir cümleyle söyleyip geçmiş olabiliriz. Ama e, konuya daha geniş baktığımızda şunu söylememiz lazım. Yani in, yani yeryüzünde olan kötülüklerin temelinde nefis var, şeytan var. Sonra da nefse ve şeytana uyan insanlar var. Bu e, nefse ve şeytana uyan insanlar bir kısmı Batı medeniyetinden, bir kısmı da bizim medeniyetimizden olabilir. Ama şu anda dünyada olan, hakim olan medeniyet hangi medeniyettir? Batı medeniyetidir. Dolayısıyla dünyada yerleşmiş olan bir takım güzel şeyler onların e, eserleri olduğu gibi bir takım kötü şeyler de yine onların payı var, onların eserleridir. Ama yalnız onların eserleri değildir. Tüm güzellikler o medeniyetin eseri olmadığı gibi tüm kötülükler de o medeniyetin eseri olamaz. İslam adalettir. Adaletli olmalıyız. Belki bazı konuşmalarda konu o olmadığı için asıl başka bir şey anlattığımızdan o arada bir cümle o şekilde geçmiş olabilir. Yani kötülüklerin kaynağı Batı medeniyetidir gibi. O anda mesela Amerika'nın Irak'ta yaptığı zulmü konuşurken böyle bir cümlemi hatırlıyorum ben. Yani o zamanlar Amerikan askerleri bir takım iğrenç şeyler yapmıştı Iraklılara, Iraklı kadınlara. O mevzu konuşulurken Iraklı askerler suçlanıyordu. Ben de o zaman demiştim ki suçlu olan ne Iraklı asker, ne Irak, ne Amerikalı asker, ne Amerikalı komutan, hatta ne de Amerikan başkanı Bush. Suçlu olan aslında Batı medeniyetidir. Çünkü onlara bunu yapmaları için fetva veriyor yani. Bunları doğru gösteriyor. Ve mesela Amerika Irak işgal ettiğinde, o kadar insan öldürdüğünde Batılılar ne kadar tepki gösterdiler.
Pek de göstermediler. Ha, yalnız onlar mı tepki göstermedi? Bizimkiler çok mu gösterdi? Bizimkiler de göstermedi. Hatta Türk hükümeti Amerika'ya yardım etti. Şimdi böyle bir mevzu konuşulurken e, asıl sorumlu Batı medeniyetidir. Çünkü e, böyle bir şeyi doğru görüyor. Böyle bir saldırıyı demiş olabilirim. Bunu doğru görenleri kastediyorum. Elbette ki tüm Batı aynı görüşte değil. Elbette ki onların içinden de karşı koyanlar var, reddedenler var. Sözüm onlara değil tabii. Ama her zaman böyle açık açık tek tek de anlatılmıyor. Konu başka bir konu olduğu için o sırada bir cümle söyleyip geçiyorsunuz. Başka konuşmalarla birleştirildiği zaman neyi kastettiğim anlaşılır. Ama adam bir bölümü kırpıyor, gönderiyor Alman istihbaratına. Bunu da kimlerin yaptığını tahmin edebilirsiniz yani. Bizim siyah gözlüklüler onların siyah gözlüklülerine gönderiyor. Ben Almanya'ya kabul etmesinler diye. Alman devletini burada herkesi bize karşı kışkırtan güçler Alman devletini de Danimarka devletini de bize karşı kışkırttılar. Benim bir soruya verdiğim cevabı kırparak Danimarka devletine gönderdiler. Danca'ya çevirdiler. Yoksa Dan, e, Danimarka devleti benim o konuşmamı nereden bilecek yani? Burada konferans yapmamı engelleyen güçler, orada konferans yapabiliyordum. Oraya da gitmemi engellediler ve Danimarka'nın bana giriş yasağı koymasını sağladılar. Ve o yasak hala devam ediyor. Üç yıldır aşağı yukarı. Yani e, burada kırpanlar, bir takım güçleri harekete geçirenler, başka devletlere de böyle kırpılmışları gönderip, tercüme edip, oralarda da aynı alçaklığı yaptılar. O konuşmada her şeyi anlatmamış olabilirim. Kestirmeden Batı medeniyetini sorumlu görmüş olabilirim. Ama bu bütün her şeyin sorumlusu, bütün kötülüklerin sorumlusu Batı medeniyetidir demek değil. Ben onu kastetmedim. Çünkü insan denen varlığın bir kere nefsi var, nefsi. Bir de şeytan var. Bunları hesaba katmamak mümkün müdür? Müslümanların hiç mi kabahati yok? Elbette çok. Yani biz bugün mesela birbirimizi öldürüyorsak yanlış siyasetlerimiz sonucunda birbirimizi öldürüyoruz. Yani bunların hepsini Avrupalılar mı yaptı yani? Biz de yapıyoruz yanlış.
Evet.